Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P K X D'nin yepyeni programından bahsedeceğim. X D H Y P, P K X D hakkında içerik üreten herkes için harika bir fırsat. Yani videolar çekiyorsun, YouTube'a shorts videolar, TikTok'a yüklüyorsun ve oyun içinde gerçek ödüller kazanıyorsun. Peki nasıl katılacaksın? Öncelikle harika bir P K X D videosu çek. Videonun açıklamasına oyuncu adını yaz. Adınızı ve kodunuzu yazıp bu hashtag'ı ekliyorsunuz. Yani ekrandaki olan <laughs> hashtag. Yani X D H Y P hashtag'ı. Videonu YouTube'a veya TikTok'a ekle. Son olarak resmi formu doldur. Oyuncu adını ve video linkini ekle. İşte bu kadar. Her onaylanan video sana puan kazandırıyor. Yani ne kadar çok video atarsan o kadar çok ödül kazanırsın. Şimdi bireysel ödülleri söyleyeceğim. beş video yaparsan otuz elmas alırsın. on beş video yaparsan on beş bin altın alırsın. Bir de yetmiş beş elmas. otuz video yaparsan otuz bin elmas alırsın. Ay karıştırdım. otuz video yaparsan otuz bin altın alırsın. Bir de yüz elli elmas. Şimdi izlenme ödüllerine geçelim. yüz bin izlenme bronz tavuk, beş yüz bin izlenme gümüş tavuk veriliyor. Milyon izlenme altın tavuk veriliyor. Bence çok iyi. Şimdi topluluk ödüllerine geçelim. Eğer tüm P K X D topluluğu birlikte beş bin video yaparsa herkese bronz tavuk veriliyor. Ya da yedi bin beş yüz video yaparsa herkes gümüş tavuk alıyor. on bin video yaparlarsa herkese altın tavuk veriliyor. Arkadaşlar çok iyi. Yani sadece kendi çabanla değil toplulukla birlikte de ödül kazanabilirsin. Tüm ödüller bir sonraki ayın başında veriliyor. Ve hepsi birikiyor. Yani aynı anda birden fazla ödül alabilirsin. Ve işte bu kadar. X D H Y P T videolarınızı çekin, paylaşın ve hem bireysel hem topluluk ödüllerini kapın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.